Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Efsanevi Star diyesinden Jae Yong çıktı. Ben sonuncusundaydım arkadaşlar. Çok mutluyum arkadaşlar. İki tane savaşçı açıldı bu ama Lily şeyden açılmıştı. Gizemli Star diyesinden. Bu da efsaneviden açıldı gizemli. Keşke efsanevi savaşçı çıksaydı. Destansı gizemli. Destansı hiç bir kere bile çıkmadı. Çok şanslıyım. Çok teşekkür ederim Supercell bu videoyu izliyorsan. Jae Yong'la birinci oldum. 39. Arkadaşlar, Brock'un kostümü açıldı. Buradan. Buradaki efsaneviden. Bu da buradaki efsaneviden açıldı. Keşke oradan da karakter çıksaydı, buradan da. 33 karakter. Keşke oradan da çıksaydı. 33 karakterim olurdu. 40 karaktere doğru gidiyoruz. İnşallah yeni bir tane efsanevi olunca gizemli karakter verir. Ali verse ne olacak ki? Ali'yi çok istiyorum. Bizi de yendik. Giants'ta. Acaba 33. savaşçım kim olacak? Lan. Oo, bak bu Star. Brawl Star yazması gerekliydi. Eksik yazmış. Brawl Stars'a ilk yeni başlamıştım. Arkadaşlar 71 gün oldu. 71 gün sonra 32 karakterim oldu. Bunu kullanmak hızlı koşu diyor. Gerek yok. Kazandım.
Aha. Çok bir şey verecekmiş. İnşallah bir tane kostüm verir. Oo, ne kostüm gelecek acaba? Ha, Draco mu geliyor? Draco geldi. Draco geldi arkadaşlar. Draco geldi. Arkadaşlar, Draco geldi. Görüşürüz arkadaşlar.